Bugün Brüksel Meydanı'ndayız. Hava Türkiye'den biraz daha soğuk, sonbahar serinliği var. Ama bugün bu kalabalık hem bizim hem de Türkiye'deki milyonların yüreğini ısıtıyor. Ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. Bugün bu meydan bize ve Türkiye'ye çok şey söylüyor. Birilerinin dediği gibi, küçümsediği gibi Avrupa'daki Türkler ülkesinin sorunlarına uzak, ülkesinin dertlerine kulak tıkayan, yılda bir kez gelip tatilini yapan giden, ülkesini düşünmeyen insanlar değil, aksine Türkiye için, ülkenin geleceği, yarınları için söyleyecek sözü olan kahramanlardır. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Brüksel'den Ankara'ya, İstanbul'a, Afyon'a uçmak, kışın en uygun, en düşük fiyatlı bilet kaç paraysa o bilet bir kere alınacak, yılın istenildiği günü kullanılacak. Bu araçlarınızı getirdiğiniz arabalara 185 gün yurt dışı çıkışı gibi bir meseleyi çok daha akılcı, yani suistimal yollarını kapatan ama burada yıllarca çalışmış birinin Türkiye'ye gittiğinde aracını bir sefere mahsus vergisiz götürebileceği, gittiğinde aracını eşi kullanmış, kayınçosu kullanmış, cezalar geliyormuş. Böyle ucuz işlerin peşini devletin bırakacağı, acil durumlarda tepene binecek değil, halden anlayacak bir devlet yönetim anlayışını hayata geçireceğiz. Emeklilik konusundaki çileyi çözmek için emekli yurttaşlarımızın yurt dışında tam zamanlı çalışmasının önünü kesen uygulamayı kaldıracağız. Yurt dışında çalışanın Türkiye'de anasının ak sütü gibi helal emekli maaşına dokunmayacağız. Sizlere bakınca para makinesi gibi görüyor. Geldi eurolar diyor. Burada aldığın telefonun parasının üzerinde bir parayla Türkiye'ye gidince 45 bin liraya telefon kaydettirme soytarılığına son vereceğiz.
Bedelli askerliği, bu kadar emekle kazanılan paraları sağmal inek sağar gibi sağan devlet anlayışından, vatandaşı vatandaşlıktan uzak düşüren anlayıştan makul bir yere çekeceğiz. Türkiye'de kaç paraysa burada da o para olacak. Söz veriyorum. Sağlıkta sadece acile başvurursun. Yıllarca geldi burada çalıştı. El emeği, göz nuru döktü burada. Gitti Türkiye'ye. Türkiye'de hastalandı. Türkiye devleti sana bakmaz. Bu memlekete yıllarca getirdikleri dolarlarla, eurolarla, marklarla bakana kötü gününde de devlet bakacak kardeşim, andolsun.